haklı gururunu ve heyecanını yaşadı. Kalbimle hareket ettiğim için şampiyon oldum.
Hep diyordum ki keşke bir başarılı kadın şampiyonu olsa. Evet, istemediğim başarıya ulaşamadım ama hep diyorum ki kalbin sesini dinleyin, kalbinle hareket edin. Hep kalbinizle başarılı olun. Bence bunun sayesinde şampiyon olabildim. Çünkü hep kalbimle hareket ettim ve kalbinin büyüklüğünü de insanlara yansıttığımı düşünüyorum. Bu yüzden de şampiyon oldum.
Bu senenin farklı olacağını hissediyordum.
Karşımda inanılmaz güçlü bir rakibim vardı. All Star'ın şampiyonu Adem. Ona da inanılmaz tebrik ederim. Çünkü onun başarısı inanılmaz büyük bir şey. Gerçekten performansı mükemmeldi. Ama bu sene farklı olacağını biliyordum.
Hem yarışma esnasında hem de elendikten sonra en büyük destekçilerinden biri olan takım arkadaşı Ogeday, Nisa'nın şampiyonluğunu kutladığı sırada yoğun duygular da yaşandı. Survivor mücadelesinde asla pes etmeyen, her zaman dik ve kendine has tarzıyla duruşunu sergileyen ve kelimenin tam anlamıyla gönüllerde taht kuran isimdi Nisa Bölükbaşı.
Adem kaçırdı. Nisa düşürdü. Sırada ikinci kademe var. Adem de düşürdü. Nisa!
Survivor mücadelesinde asla pes etmeyen, her zaman dik ve kendine has tarzıyla duruşunu sergileyen Nisa Bölükbaşı, kelimenin tam anlamıyla gönüllerde taht kurdu. Asla pes etmedim, beni sevmeyenleri mutlu etmek istemedim.
Sen pes ettiğin zaman seni sevmeyenler hep mutlu olurlar. Ben de onları mutlu etmek istemiyorum. Ben gerçekten beni sevenlerin mutlu olmasını istiyorum. O yüzden onlar için hiçbir zaman bırakmadım. Bir kadının şampiyonu olduğu için ayrı da bir farklıyım. Çünkü gerçekten son zamanlar kadınların bence buna ihtiyacı da vardı. Hani hiçbir zaman kendilerini küçülmesinler. Ve eğer kendilerini kötü hissediyorlarsa hemen söylesinler, korkmasınlar. Ve gerçekten hani kadının gücünü gerçekten daha farklı bir yere götürdüğünü düşünüyorum. Hem Türkiye'de gerçekten çok mutluyum. Burada böyle bir şeye başarabildiğim için.